Selam gençler. U F C üç yüz on dokuzun ardından bir değerlendirme videosunda birlikteyiz. İstediğim olmadı maalesef. D D P kaybetti ama ona geleceğiz. En son onu konuşacağız. Prelimlerden başlayalım. Dikkatimi çeken birkaç tane maç vardı. Maalesef King Green'in Diego Ferreira ile maçı iptal olmuştu. E, Chase Hooper, Alexander Hernandez maçında Chase Hooper bence hype, gereksiz bir hype kurbanı oldu. Alexander Hernandez bunu yakaladı ve round'un sonunda uyutmayı başardı. Fena maç değildi. Ben izlemeye buradan başlamış oldum ama yayını sadece anakartta açtım, onu biliyorsunuz. E, Jessica Andrade Loopy Godinez maçı güzel bir maçtı arkadaşlar. Loopy Godinez Andrade'dan çok daha hızlıydı. Özellikle ilk iki round içeri girip çıkması, Andrade'ın tepki süresinin çok e, yüksek olması, çok geç cevap veriyordu Loopy Godinez'in vuruşlarına. Andrade bir de vururken e, ellerine yüklenip böyle knockout vuruşu yapmak istiyor sallarken. O yüzden Loopy Godinez'in işine geldi. Hatta ikinci roundda sanırım bir de takedown'u vardı. Ancak arada çok bariz bir kuvvet farkı var. Andrade yanlış hatırlamıyorsam bir üst sikletten gelmişti. Bakayım. Evet, flyweight. Flyweight, strawweight arasında gidip geliyor. Ee, Andrade üçüncü roundda azıcık yavaşlamış Loopy Godinez'i neredeyse knockout edecekti. Zaten Godinez'in yüzünün sol tarafında Andrade'ın sağ yumruklarından dolayı e, bir kanama vardı. Maç sonunda gözünün altında bir açılma vardı. Eğer beş round olsaydı sanki Andrade alacak gibiydi. Ancak Godinez üç roundluk dövüşü çok iyi dövüştü. Hiç korkmadan girdi çıktı Andrade'ın knockout vuruşlarının arasından. İzlemenizi tavsiye ederim. E, kadın M M A'de olsa e, bazen böyle cevherler çıkartabiliyor. Güzel bir maçtı. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum ben gerçekten. Oyun planının bu kadar iyi aksettirilebilmesini beklemiyordum. O yüzden takdir ettiğim bir maçtı. Orta siklette Gerald Meerschaert, e, Michal Oleksiejczuk maçı. Oleksiejczuk'un kötü bir dövüşçü olduğunu, U F C seviyesinde olmadığını söylemiştim daha önce. Ancak en son sohbetimizde siz dediniz ki Fighting Nerds'e geçti. E, son galibiyeti de Fighting Nerds'e geçtikten sonra alınmış. Biraz iyiydi o dövüşte de. Ve onun üzerine ben de kararımı geri almıştım. O zaman Gerald Meerschaert alamayacak, Michel, Michal Oleksiejczuk kazanacak maçı diye. E, nitekim e, Fighting Nerds'ün etkisini çok bariz bir şekilde görebiliyoruz. Oleksiejczuk mesafeyi iyi koruyor ve ters kartlı southpaw olarak dövüşüyordu. Sol eli çok isabetliydi bu akşam. E, Gerald Meerschaert ilk solu yedikten sonra ne yapacağını şaşırdı. Hiçbir hazırlık yapmadan takedown almaya çalıştı. Oleksiejczuk o takedownları da durdurdu. üçte sıfır gördüğünüz gibi. İlk roundda bitirdi işi.
Ben hakemin biraz geç müdahale ettiğini düşünüyorum. Çünkü Gerard Meerschaert artık kollarını açmıştı. Gökyüzünü kucaklamaya falan çalışıyordu. Kendinden geçmişti biraz. Biraz daha erken müdahale edilmesi lazımdı diye düşünüyorum. Fena bir dövüş değil. Ancak ancak e, Oleksiejczuk için hala çok gaza gelmiş değilim. Meerschaert'a karşı, yaşı artık kemale ermiş bir dövüşçüye karşı isabetli ve ondan bir tık daha hızlı olmak orta siklette pek işinize yarayacak bir şey değil. E, sıradaki rakibi kim olacak bilmiyorum ama asıl testi orada göreceğiz Michal Oleksiejczuk için. Gerçekten bir yere gidebilecek mi, gitmeyecek mi? Fighting Nerds'un katkısını görmek güzel, sadece onu söyleyeceğim. Baysangur Susurkaev Eric Nolan maçı. Baysangur Susurkaev U F C'nin yeni yıldızı olmak istiyor. U F C de onun yıldız olmasını istiyor. O yüzden Dana White Contender serisinden bir anda e, birkaç gün sonra, dört beş gün sonra falan en son yaptığı dövüşten bu karta koyuverdiler prelimlerin en üstüne. Rakibi için bir şey söyleyeceğim. İkisini de daha önce izlememiştim. Ee, Eric Nolan neredeyse maçı alıyordu arkadaşlar. İlk roundun sonunda Susurkaev'i neredeyse knockout ediyordu. Bayağı bir sersemletti. Zil kurtardı kendisini. Ee, Eric Nolan'ı da takdir etmemiz lazım. Ben gelecek maçına kesinlikle bakacağım. Adam Eric Nolan dört beş gün kala maçı, e, maçtan haberi oluyor ve kabul ediyor ve neredeyse knockout ediyordu Susurkaev'i ve şımarık bir adam da değil. O yüzden bu, bu mağlubiyetin ondan çok hiçbir şey eksiltmediğini düşünüyorum. U F C umarım bir şans daha verir. Susurkaev biraz şımarık bir çocuk. Ee, az sonra M V P'ye de geleceğiz. M V P'ye benzer hareketler yapıyor ya da Nate Diaz'a benzer hareketler yapıyor kafes içerisinde ama e, bunu yapacak ağırlığa sahip değil. O hakkı henüz kazanmış değil. Ben o kadar yetenekli de olduğunu düşünmüyorum şimdilik. Çünkü dört gün önce maçtan haberdar olmuş bir adama neredeyse kaybediyordu. Mental olarak sıkıntıları var bence. Ancak maçta e, ikinci roundda özellikle sersemledikten sonra gelip ikinci roundda e, çok güzel bir submission yaptı. E, dövüşü yere almasını bildi. Mesela beni şaşırtan bir şey, ben adamda bu kadar striking varken, yani adam M V P'ye yakın duruyor striking konusunda ya da Rafi, Rafi de diyebiliriz. Rafi anımsattı bana biraz. E, böyle dururken bir anda takedown yapabilmesi ve domine edebilmesi takedown'da beklemiyordum gerçekten. Şaşırttı beni. Mentalini düzeltirse orta siklette iş yapabilir ama düzeltmezse çok dayak yiyecek diye düşünüyorum ve geliyoruz anakarta. Anakartta Tim Elliott Kai Asakura maçı, çoğu insanın pişman olduğu, Kai Asakura'yı seçtiğine pişman olduğu bir maç. İlk round Kai Asakura çok keskin. Bir ikilerle girip çıkmalarla, e, Tim Elliott'ın tuhaf tarzına rağmen kafasına isabetli vuruşlar yaparak Kazandı. İlk roundu kazandı. Ancak roundun sonuna doğru Kai Asakura'nın kafaya tekmesini yakalayan, tabi darbeyi yedikten sonra yakalayan Tim Elliott Kai Asakura'yı yere aldı. Bence Kai Asakura'nın burada dünya görüşü değişti abi. Çünkü ikinci roundda o kendine güvenen Kai Asakura yoktu artık. Çünkü takedown tehlikesi vardı. Takedown tehlikesi olunca da e, Kai Asakura eskisi gibi atak dövüşememeye başladı. Bu da Tim Elliott'ın daha da ilerlemesine sebep oldu. Nihayet bir takedown sonrası e, giyotinle işi bitirdi. Kai Asakura olabildiğince dayanmaya çalıştı giyotine. Gördünüz hatta gözünün kenarından kan gelmeye başladı basınçtan dolayı. E, ancak taplemek zorunda kaldı. Kaybetti maçı. Tim Elliott, bir geçmişine bakayım dedim. Bir buçuk sene önce dövüştüğünü biliyorum en son. E, yıllar önce ünvan maçına falan da çıkmış ama zaman içerisinde ben Tim Elliott'ın dövüşlerini hiç hatırlamıyorum gençler. Demetrious Johnson'la bile dövüşmüş adam. Ben dövüşlerini hiç hatırlamam. E, gerçekten tuhaf bir tarzı var. E, ve şeyi düşünüyorum. Kai Asakura'yı acaba yine çok mu abarttık? Çünkü U F C'ye kim geliyorsa dışarıdan dayak yiyor bu aralar. Bu da U F C'nin seviyesinin başka olduğunu gösteriyor gibi. Kai Asakura geçen maçında ünvan maçına çıkmıştı, hatırlayın. Öte yandan şunu da diyeceğim. Kafesin içine iki tane profesyonel dövüşçüyü koyarsanız e, bu iş milimetrelerle ölçülen bir iş. Bir milimetrelik hata yaparsınız, maçı kaybedersiniz. Ya da bir milimetrelik hata yapar rakibiniz, kazanırsınız. Tim Elliott'ın tuhaf tarzının altında aslında çok yaman bir grapplingçi olması da enteresandı. Kariyerinin hemen hemen sonunda artık. Bundan sonra ne yapacağını merak ediyorum. Ama Kai Asakura'nın ilk on beşin dışına çıkması gerektiğini düşünüyorum. Bir e, kazanması lazım. Geri gelişini kazanması lazım. Gelelim orta siklette benim en çok beklediğim maç Jared Cannonier Michael Venom Page maçı. E, Michael Venom Page'in kafes içerisinde tuhaf hareketleri var. Böyle ellerini kaldırır, bilmem basket oynuyormuş gibi yapar falan filan. Hep rakibini sinir etmeye yönelik. E, bu işe yaradı diye düşünüyorum Jared Cannonier maçında. Jared Cannonier ne zaman içeri gelse Michael Venom Page bir iki jab atıp e, bir flurry yapıp sağından solundan kaçtı. Jared Cannonier uzun süre Michael Venom Page'e doğru düzgün dokunamadı clinch dışında. E, bu Michael Venom Page'in şımarıklığı olarak düşünmüyorum. Çünkü Yusuf Zelal'den farklı olarak, Yusuf Zelal Katar maçında ne kadar kaçtı hatırlarsınız. Adamın asıl eforu rakibinden koşarak uzaklaşma üzerineydi. Michael Venom Page rakibinden uzaklaşmıyor. Bu yaptığı tuhaf el hareketleriyle falan rakibini istediği menzilde tutuyor. Ve rakibinin kendisine istediği yerden gelmesini sağlıyor. Bu kadar elleri aşağıdayken, otuz sekiz yaşındayken elleri bu kadar aşağıda ve yumruklardan bu kadar rahat kaçan bir adam olması, hala knockout vuruşlarından bu kadar rahat kaçan bir adam olması çok yaman bir striker olduğunu gösteriyor. Knockout'la alamıyor belki ama Jared Cannonier'i iki kere dengesiz yakalamayı ve yere düşürmeyi başardı. Knockdown almayı başardı. Sersemlettiği için değil, dengesini bozduğu için.
İlk iki round e, Michael Venom Page'in üstünlüğüyle geçti striking konusunda. Clinch'te ben takedown'u bu kadar durdurabileceğini düşünmüyordum Michael Venom Page'in ama durdurmayı başardı. Ian Garry maçından hatırlarsınız. E, durdurmayı başardı. Clinch'te de çok fazla hasar almadan rakibinden kaçmayı, oradan kurtulmayı da başardı. İlk iki round müthiş bir üstünlük kurdu. Üçüncü roundda üstünlüğü devam ederken bir Superman Punch denemesi sonrası ayağa kaydı ve Jared Cannonier resmen üstüne atladı. Yani bu kadar şanslı olamam dedi herhalde. Oradan bitirmeye çalıştı ama fazla bir hasar da veremedi. Half guard'da tuttu bir süre Michael Venom Page. Guard'ın içinde tuttu yani. E, Cannonier bu şekilde e, iki bir kaybetmiş oldu maçı. M V P için gayet hak edilmiş bir galibiyet. Bu şekilde dövüşürse orta siklette e, yani kendisini kovalayan bir adam olduğunda bu matchup mesela çok uygundu. Jared Cannonier'ın yakalaması lazım. Michael Venom Page'in kontra vurması lazım. Bu şekilde bir matchup olduğunda gene çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ben izlerken çok keyif aldım bu maçtan. Gelelim bir diğer maça. Welterweight'te Geoff Neal, Carlos Prates maçı. Geoff Neal elleri sert bir adam ancak defans konusunda, pardon, striking konusunda bence Carlos Prates kadar iyi değil. Zaten bunu da gördük. E, Geoff Neal bence doğru bir stratejiyle başladı. Carlos Prates'e pek fırsat vermedi. Üstüne gitti hep. Ortada dövüşelim diye bir şey yapmaya çalışmadı. Basmaya çalıştı hep. Ancak Carlos Prates de e, gayet iyi bir şekilde açılardan, kafesin kenarına e, sıkıştırılmaktan kurtulup Geoff Neal'ı uzaktan ince ince işledi. Çok fazla darbe yok görüyorsunuz ama bütün darbeler sert arkadaşlar. Bütün darbeler herhangi bir sivili knockout edecek şekilde geliyor. İkisinin de eli ağır ama Carlos Prates'in daha ağır olduğunu söylemiştik. Ve nihayet round'un tam sonunda çok dramatik bir şekilde dönen dirsekle e, Geoff Neal'ı knockout etmeyi başardı Carlos Prates. Çok güzel bir knockout'tu. İzlerken uf diyorsunuz, bu nereden geldi? Hakem hemen bitirdi maçı zaten. Carlos Prates hak edilmiş bir galibiyet aldı ve geri döndü. Welterweight'teki en son mağlubiyetini unutturdu. Bence. Bence hala geleceği var. Eğer maçı kaybetseydi abartılıyor diye düşünüyorum ama Carlos Prates'in hala geleceği var diye düşünüyorum. Gelelim Featherweight'e. Lerone Murphy, Aaron Pico. Bu arada e, ben de Kai Asakura'nın kazanacağını düşünüyordum. Bunu bilemedim. Michael Page demiştim. Bunu bildim. Prates demiştim. Bildim. Lerone Murphy demiştim. Bunu da bilmiş oldum. Arkadaşlar, Aaron Pico müthiş e, hookları var demiştik. Lerone Murphy iki ya da üç kere vücuda sol hookuyla karaciğerinin oraya çalışarak Böyle bir iki büklüm etti gibi. Ama Lerone Murphy hemen toparlandı. Tam bir karaciğere yemediği için zaten yese bitmiş olacaktı. Ama Aaron Pico çok iyi başladı. Çok iyi domine etti. Lerone Murphy'nin önünü kesti. Kafesten kaçmasını engelledi vesaire. Ancak Lerone Murphy yere alınsa da daha önce onu yere alanlar oldu. Bu maçları kazanmasını bilmişti. Onu da söylemiştim e, analiz videosunda. Yere alınmasıyla ilgili ben çok sıkıntı olacağını düşünmüyordum. Sadece Aaron Pico'nun kuvvet olarak e, Murphy'den daha yukarıda olduğunu görmüş oldum bu dövüşte. Ve e, yavaş yavaş Aaron Pico Murphy'nin yorulmasını bekleyecek. Vücuda vuruşlarla, kafaya vuruşlarla kazanacak diye düşünüyordum. İlk roundun ortasına doğru ben de hani bu kanaat yerleşmişti artık. Çünkü Aaron Pico çok hareketli derken işte burada milimetreler diyoruz ya, içeri girmeye çalışan Aaron Pico'yu Lerone Murphy dönen bir dirsekle yakaladı. Ama Carlos Prates'inkinden bence çok daha iyi bir, çok daha korkutucu bir e, dirsekti bu. Tam olarak e, sağ dirseğiyle Aaron Pico'nun şakağına içeri girerken ve Aaron Pico da hızla geliyor ya, darbenin etkisini o da arttırıyor. Müthiş bir şekilde yakaladı. Knockout etti. Aaron Pico, Volkanovski konuşmaları falan yapılıyordu. Çok erken olduğunu gördük. Ve U F C'ye gelen bir kahraman daha mağlup oldu. Ee, U F C bu eski Bellator adamlarını çiğneyip yutuyor. Eskiden böyle değildi. Bu sene gelenler ama bu seneki mezunlar pek iş yapamıyorlar. Gelelim final maçına. <laughs> D D P kazandı. Yayında yanlışlıkla D D P kazandı demiştim. beş yüz yirmi dokuz toplam vuruşa kırk beş vuruş. Şimdi diyeceksiniz ki beş yüz yirmi dokuz abi böyle bir şey mi olur falan. En isabetli vuruşlar, significant strike'a bakıyorsunuz otuz yedi. Çünkü yerdeyken hani clinch'te veya ground and pound'da guard'dasınızdır. Rakibe zarar veremezsiniz doğru düzgün ama e, göğüs kafesine şey e, karın boşluğuna falan yandan böyle vurursunuz ya. Ya da kafaya böyle tak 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 tak, Khamzat'ın yaptığı oydu. Crucifix'ten özellikle çalıştığı. Şimdi ben Dricus Du Plessis'in fiziksel olarak daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Düşünüyordum. E, Khamzat'ı onunla durduracağını düşünüyordum ve Khamzat'ın kondisyonunun pek olmadığını, ikinci, üçüncü roundda eriyeceğini düşünüyordum. Khamzat bu dövüşte kondisyonu olduğunu gösterdi. Artık beş roundda da hiç yorulmadan dövüşebileceğini biliyoruz. Ama hala striking ile ilgili bayağı bir soru işareti var. Khamzat bütün roundları domine etti. Acayip domine etti. Ancak hasar veremedi. Enteresandır. Yani Dricus Du Plessis'in yüzünde bir iki tane böyle morarma bir şey var ama bir insan beş round domine ettiği adamı nasıl bu kadar yüzü temiz bir şekilde bırakır? Bunu da hiç beklemiyordum. Dövüş çok sıkıcıydı bu arada. Dövüşü heyecanlı yapan benim için D D P'yi tutmamdı. Hadi şimdi çıkacak, hadi bunu yapacak falan. Hamzatçılar açısından da heyecanlı yapan Khamzat'ı sevdikleri için domine etmesi, D D P'ye nefes aldırmaması.
Yıllar önce geçenlerde hastaneye düştü, akciğer transferi falan yapıldı. Ben Askren'i hatırlarsınız. Yıllar önce Ben Askren bu şekilde dövüşürdü ve Dana White o yüzden U F C'den göndermişti. Ee, çok sıkıcı bir adam demişti Ben Askren için. Paint watches Ben Askren to dry diye bir şaka da yapmıştı hatta. Uyumak için Ben Askren dövüşlerini izliyorum da demişti. Ee, şimdi bu lay and pray stilini geri getiren Khamzat Chimaev. Mesela Khabib domine ediyordu ve maçı bitiriyordu. Khamzat Chimaev defalarca maçı bitirmeyi denedi, bitiremedi. Çok denedi, submission denedi, olmadı. Crucifix'ten neden Kimura denemedi mesela? Bir tane denedi sanırım ama hemen bıraktı. Tahmin ediyorum ki altta Crucifix pozisyonunda defalarca patlamaya çalışan Du Plessis, Du Plessis, D D P diyelim, ismini yanlış okuyorum bunun. E, defalarca patlamaya çalışan D D P, e, Khamzat'ın pozisyonu kaybetmeyi riske etmemesine sebep oldu. O yüzden Kimura'yı da denemedi diye düşünüyorum. Uzun vadede Hamzatçılar Khamzat'ın bu maçlarını izler mi? U F C'ye bir dövüş kalitesi gelir mi bilmem. Ancak Khamzat'ı bu alanda eleştiren arkadaşlara bunun M M A olduğunu e, hatırlatmam gerekiyor. Ben Khamzat'ı sevmesem de ve bu dövüş tarzını da sevmesem de, yani Khabib gibi bitirmiyorsun, domine ediyorsun ama hiçbir şey yapamıyorsun. Bu hoş değil. Bu arada bunu yaptığı tek adam. Yani bu kadar bitiremediği güreşip de tek adam D D P. Eğer bu şekilde kemerini korumaya başlarsa Khamzat'a karşı antipatin, antipatinin artacağını düşünüyorum. Ancak Khamzat'ın da bunu yapmaya hakkı var. Benim zamanında en sevdiğim dövüşçülerden bir tanesi e, Demian Maia'ydı arkadaşlar. Demian Maia takedown alır. Hatta bazen gerekirse garda bile çeker sizi. Garda çeker ve arkanıza geçer. Reverse yapar pozisyonu. Ve maçı kazanmaya çalışırdı. Tam bir Brezilyan Jiu-Jitsu dövüşçüsüydü. Tam bir tam ama yani çok tek taraflı dövüşçüydü. Mesela Ronda Rousey judocuydu biliyorsunuz. Takedown'larla ve armbarlarla bir kariyer yaptı ve sonra o kariyeri bitti. Sonra Max Holloway mesela. Max Holloway kimseyi yere alıp yerde submit etmeye çalışmıyor. Boks yapıyor. Max Holloway'in işi de bu. M V P eller aşağıda puan dövüşçüsü olmaya çalışıyor. Khamzat'ın yaptığı da bu dövüşte rakibini yere alıp domine etmek oldu. İzlemesi hiç keyifli olmasa da Khamzat'ın bunu yapmaya hakkı var. Yalnız dediğim gibi seyircilerin uzun vadede eğer Khamzat'ın bir dominasyonunu izleyeceksek orta siklette, hasta olmazsa, ünvanını koruyabilirse, arda arda maçlar yaparsa, e, Khamzat'ın bu şekilde yapması çok sıkıcı olacaktır diye düşünüyorum. Khamzat basın toplantısında umurumda değil dedi kimin ne düşündüğü. Eyvallah, haklıdır. Zaten insanlar sevsin diye dövüşmek zorunda değil ama seyircilerin Khamzat'a ilgisinin azalmasından e, azalacağını düşünüyorum bu şekilde dövüşmeye devam ederse. Çünkü bu yayında da söylediğim gibi bir bal yapmayan arı.
yirmi beş dakika bir adamın tepesindesin. Hiçbir şey yapamıyorsun görünüyorsun. Zarar vermekten bahsediyorum. Totem yaptım. Kim yaptı? Kime totem yaptıysam yenildi arkadaşlar. Bir tek Merab kazandı. Bu arada Merab'ın da benzer bir tarzı var. Hatırlatayım. Ancak Merab takedown alıyor ve takedown aldıktan sonra rakibini bitirmeye çalışıyor. <laughs> Bitiriyor da. En son e, şeyi Sean'ı Sugar Sean O'Malley'i yenmişti. Bitirmişti. Hiç beş round uzatayım da bunu bekleyeyim de pozisyon kaybetmeyeyim değil. Atak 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 yapmıştı. O da takdire şayan bir şey. Khamzat fanları seviniyorlar. Böyleyken böyle. Şimdi kanalla ilgili bir haber de vereyim. Ee, arkadaşımız Emin arkadaşımız kazandı. Şuradan göstereyim ben şeyi. Drive'ı. Evet. U F C üç yüz on dokuzda Emin arkadaşımız en son çekiliş yaptık. üç bilen oldu. Yiğit E, Emin ve Ramiz Karaeski isimli arkadaşımız. üç kişi bildi. Üçünden arasından çekiliş yaptık. Eldivenini sipariş ettim. otuz Ağustos'a kadar teslim edilecek görünüyor. Bir eldivenimiz Erastelmia'ya Trabzon'a gitmişti. Bir eldivenimiz de şampiyon e, Şanlıurfa'ya gidiyor. E, Türkiye'nin her bir yerinden izleniyoruz. Hoşuma gitti bu. Yalnız bu yayında chat'e ileri geri yazı yazanlar oldu. Böyle zevzekler gelip gittiler falan. Gençler, bunlara hiç gerek yok ya. Troll istemiyoruz. Küfür eden adam istemiyoruz kanalda. Başkalarını hakaret ederek kendi görüşünü açıklamaya çalışan adam istemiyoruz. Yani bunları yapmanıza gerek yok. Bir de birisi eminmiş gibi davranıp abi benim bana yolla falan diye çalmaya çalıştı Emin'in hediyesini. Çok ayıp. Onu engelledim zaten kanalda. Instagram'dan falan da yazdı. Abi o mail adresi kilitlendi falan diye çocuk kandırıyor sanki. Ee, böyle bir şerefsizlikle yaşadık. Böyleyken böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Hadi eyvallah.